Hocam, Ribella operasyonunu gerçekleştirmeden sadece korsesini taksak bir işe yarar mı? Belimiz incelir mi?
Bakın bunu bana sık soruyorsunuz ve cevabı net. Evet, korse geçici olarak beli inceltebilir. Giyerken şekillendirir, çıkarınca vücut eski haline döner. Ama asıl mesele şu: genetik. Kaburgalarınızın açısı genişse istediğiniz kadar diyet yapın, spor yapın, liposuction yaptırın ya da aylarca korse takın. O çay bardağı silüeti asla gelmez. Çünkü mesele yağ değil, iskeletin yapısıdır. İşte tam burada Ribella devreye giriyor. Bir iğne ucu kadar girişle ultrason rehberliğinde kaburgalarınızın açısını değiştiriyoruz. Sıfır kesi, sıfır dikiş, sıfır iz, üstelik işlem öncesi 3D simülasyon gözlükleriyle kendinizi işlem sonrası nasıl göreceğinizi bizzat siz görüyorsunuz. Ve karar tamamen sizin. Korseyle geçici sıkıştırmalarla uğraşmak mı, yoksa ömür boyu aynada benim belim böyle işte diyebilmek mi? İşte Ribella tam da bunun için var.